Yeni bir dalgayla karşılaşmamak için tedbirlere azami seviyede uyulması şart. Rehavete asla kapılmamalıyız. Sizlerin en temel önceliği çalışanlarınızın sağlığını güvence altına almak olmalı. Üretimin her aşamasını en ince detayına kadar planlamalısınız. Biliyorsunuz sanayide ülke ve ürün güvenliğini arttırmak adına TSE ile birlikte kritik bir adım attık. Sanayi tesislerinde alınması gereken önlemlere yönelik bir kılavuz hazırladık. Kılavuzdaki tedbirleri yerine getiren firmalara bize başvurmaları halinde Covid-19 güvenli üretim kalite belgesi veriyoruz. Şimdiye kadar 400 sanayi işletmesi bu belgeyi almak için bize başvurdu. Denetimi biten 196 firmanın belgelendirme işlemlerini tamamladık. TOBB üyeleri olarak bu belgeyi almak üzere TSE'ye başvurmalı ve piyasada size duyulan güveni tazelemelisiniz.